Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Reyhanlı ilçesinden sektörün en iyisi Miray Otel'deyiz. Yanımızda işletmemizin müdürü beyefendi Ahmet Gezelge bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ahmet Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Şimdi Miray Otel'in şöyle hizmetlerini konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranlar başındaki izleyicilerimize. Ahmet Gezelge kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Ben Ahmet Gezelge, 1978 Reyhanlı doğumluyum. 5 yıldır konaklama sektörü içerisindeyiz.
Evet, siz şimdi 5 yıldır burada işletmenin müdürü olarak görev yapıyorsunuz.
Müdürüyüm, evet.
Peki şimdi Ahmet Bey biraz tesisi de konuşalım. Burası kaç metrekare bir alan?
4200 metrekare, zemin artı 2 kat şeklinde, bodrum ve ön tarafta kafe olmak üzere bölümlerden oluşmaktadır. Burada otel ve yurt konsepti şeklinde ikiye bölünüyor. Yurt konseptimizde yaklaşık 42 tane odamız var. Bunların 20'sini bayanlara, 20'sini erkeklere ayrı koridorlarda ayırmış bulunmaktayız.
Evet.
Yaklaşık toplamda 160 öğrenci, dışarıdan da 100'e yakın otel bölümümüz misafir almaktadır.
Şimdi siz burada şöyle bir konsept var. Burası hem otel hem öğrenci yurdu olarak geçiyor. Ama bay ve bayan öğrencilere ayrı iki blok yaptınız.
Aynen. Girişleri ayrı, güvenlik kamerası sistemleri, internetleri, 24 saat sıcak suları, kaloriferli ısıtma ve odalarda klima olmak üzere hizmetlerimiz bulunmakta.
Evet. 24 saat takip ediliyor. Evet, yani buraya gelen öğrenci evindeki o keyifli, huzurlu ortamı Reyhanlı'da nerede? Miray Otel'de rahatlıkla bulabiliyor.
Kesinlikle.
Peki kafeterya bölümünde ve restoran bölümünde sizin hizmetler var. Ama bunlar ücretli herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, tamamen anlaşmaya bağlı. Öğrencilerimizin bazıları aylık olarak yiyor, bazıları günübirlik yiyebiliyor.
Siz bir liste çıkarıyorsunuz herhalde.
O liste çıkarıyoruz o şekilde. Öğrenciye şu an bu yıl içerisinde 150 liraya kahvaltı, 150 liraya da akşam yemeği veriyoruz ay boyunca.
Gayet güzel. Ay boyunca bu devam ediyor.
Evet.
Fiyatınız da uygun.
Fiyatımız uygun, bayağı uygun ve yemekler günlük ev yemekleri şeklinde çıkıyor.
Evet. Evet.
Kesinlikle çok memnunlar.
O da sizi de mutlu etmiş oluyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Ve kaç uzman kadrosunuz? Siz buranın başındasınız. İşleyişi siz takip ediyorsunuz ama.
Evet, toplamda 13 personel var burada şu an çalışan.
Evet.
İşte müdür yardımcımız Halil Bey ve bayanlardan sorumlu bir bayan arkadaşımız var.
Evet. Evet.
Diğer çalışan grubunda da farklı gece güvenlikçisi var.
Evet.
Bu şekilde Reyhanlı'ya ve daha doğrusu dışarıdan gelen halkımıza kendilerini Reyhanlı'daki evleri olarak hissettirmeye çalışıyoruz.
Peki. Gayet güzel. Peki firma yetkilimiz herhalde yurt dışında. Kendisi yatırım olarak burayı açtı. Siz başındasınız. Peki burada geleceğe dönelik bir çalışma olacak mı veya yenileme bir şeyler bekliyor mu burayı?
Tabii gelecekte güzel planlarımız var. Yalnız şu an bu yıl üniversiteden dolayı öğrenci sayısını çok azaldık.
Evet.
65 öğrencimiz var şu anda. Baya boşluğumuz var. Eğer otel full çekmediği zaman kar elde edemiyorsunuz ve bu yeni yatırımların önünü kesiyor.
Evet.
Daha güzel seneye yeni bölümlerin açılacağı söylendi. 4 yıllığa çıkacağı söylendi.
Evet.
Bununla birlikte inşallah daha güzel olmasını bekliyoruz.
İnşallah. Burada ufakta bir boya, tadilat işleri zaten bekliyor siz.
O hiç bitmiyor. O devamlı yenilenme bizim en önemli hedefimiz, vizyonumuz daha güzel hizmet edebilmek.
Evet. Yani temizlik, güler yüz, buradaki gelen konukların hijyenik ortamda kalması sizin için önemli.
Hijyenik. Evet.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem öğrenci kardeşlerimiz hem konuklarınız geliyor otel bölümüne. Bir teşekkür, son sözler.
Tabii ki. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar bizde konaklamış ve konaklayacak olan bütün arkadaşlarımıza şimdiden güler yüzümüzle, temizliğimizle, hijyenimizle bekliyoruz. Kesinlikle memnun kalacaklar. Kendi evlerinden ayrılmış gibi ayrılacaklar.
Evet.
Biz burada bir aileyiz.
Peki Ahmet Bey, size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışanlarınızla, firma sahibimizle birlikte başarılarınız daim olsun. İnşallah şöyle ilerleyen zamanlarda farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Bizi ziyaret ettiğiniz için çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay Reyhanlı'dan sektörün en iyisi Miray Otel'den işletmemizin müdürü beyefendi Ahmet Gezelge'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.